Yurt dışı konserlerimin başarısında ünlü besteci ve kompozitör Murat Turalı'nın katkısı çok büyük. Kendisiyle bundan sonra sık sık adımı beraber duyacaksınız.
Murat Bey'le işbirliğiniz uzun süredir hazırlandığı Müziğin İstanbul'la Buluşması projesinde de devam edecek mi?
E,
Aa, bunu konuşmak için henüz erken. Sanırım proje daha o aşamaya gelmedi. Sorusu olan?
Berin Hanım, Berin Hanım, Berin Hanım, Berin Hanım.
Buyurun.
Yeni albüm hazırlıklarınız var mı?
<laughs> e, evet, yeni albümün hazırlıklarına başladık.
Ben mi abarttım, sen mi sapıttın? Ben konu açtım, sen kapattın. Kalk bir sağına soluna bak bakalım kim kalmış.
Burası hep benim için ayrıldı.
Tek tek sayalım, sakin hakim olmuş.
Buyurun.
Lafta değil bak harbi gangstayım.
Orkestrada sizin için çalıyor galiba. Bu tür müziği dinlediğinizi bilmiyordum.
Aptala malum olurmuş korkma.
Her müziği dinlerim ben.
Damarıma basma fena patlarım. Egolarını tatmin etmekmiş amacın.
Yeniliklere açık olmayan sanatçı olamaz.
Amacına varamadın galip geldi. Hayatla savaşın bana göre sen basit bir noktasın.
Sabah sabah mı içeceksiniz?
Bu da benim farkım.
İçmenin sabahı akşamı olur mu hoca? Ne zaman istersen o zaman. Yani sen şimdi bu hasreti gördün. Dedin ki bu kızdan şarkıcı olur. Alıp buradan götüreyim, eğiteyim, kabiliyetini parıl parıl parlatayım. Ya şu çocuklar ne olacak? Hı? Şu çocuklar.
Ne demek ne olacak?
Burada çocuklar anadan müzisyen doğar. Ama burada işte ziyan olup gidiyorlar. Hasretin başına konan kuş onların başına konmuyor.
Belki bir gönüllü bulunur. Böyle sosyal sorumluluk sahibi insanlar var.
Yani bizim Hasret şimdi senin evinde eğitim alacak.
Evet.
Bunun orada olması çok mu lazım?
Her an yakınımda olması lazım. Mesele sadece ses değil, her açıdan yetişmesi lazım. Vaktim de çok kısıtlı.
Ya, ya tamam tamam, madem ki bu kadar ısrar ediyorsun al kızı git. Ama benim de babası olarak bir şartım var. Gelip bu çocuklara okulda müzik dersi vereceğim.
Bu işin uzmanları var. Ben çocuk eğitiminden anlamam.
Anlarsın, anlarsın. Bak böyle bir hocadan bu çocukları mahrum bırakma. Sonra elleri uzun olur. Haftada iki saatçik.
İki saat mi?
Ya tamam, bir saat olsun seni mi kıracağız? Ha, Hasret'in saçlarının tek teline de bir makas dokunmayacak.
Nesrin'cim nasılsın? Ah, konserlerim bitti hayatım, <laughs> döndüm. Murat Bey'in sayesinde harika geçti. <laughs> Ay, bak ne diyeceğim. Ee, akşam size gelmek istiyorum teşekkür etmek için. Harikasın. <laughs> Görüşürüz tatlım.
Niye öyle bakıyorsun şekerim? Senin yapman gereken şeyi ben yapıyorum.
Eğer basın toplantısına lafını kesmeseydim Murat'ın yüz metre bile yanına yaklaşamazdın. Senin derdin ne Beril? Bak seni uyarıyorum. Böyle kafana göre hareket edersen kaybedeceksin. Bu iş taktik işi. Senin yaptığın gibi bodoslama gidilmez. Ha, seni dinlemeyeceğim diyorsan yollarımızı ayıralım.
E, olur mu öyle şey Levent'ciğim? Tamam, hata ettim. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Bütün ipler senin elinde. Ben heyecanlanıyorum hemen biliyorsun. Sanatçıyım ben Levent. Duygu insanıyım.
Akşama görüşürüz.